Evet, burada laf çok devam ediyor Hakan Meriçlilerle. Sorumuz şu, buradaki en karanlık karakter sizsiniz. Çünkü insanlar sizi karanlıkta seyretmeyi tercih ediyorlar. Tiyatroda yani.
Öyle mi? Ha, evet.
Tiyatroda, evet. Bugün Twitter'a dedik ki ya Hakan Meriçlilere bir soru soralım Çakatay'a. Buraya kadar neredeydi yani şu ana kadar neredeydi? Gelen soruların hepsi. Şu ana kadar neredeydin üstad?
<laughs> Tiyatro yapıyordum. Devlet tiyatrosunda oyuncuyum.
Vah vah <laughs> derler ya.
Tiyatro yapıyordum.
Vah vah çocuk da tiyatrocu çıktı.
Vallahi çok ne bileyim çok güzel oyunlar oynadım bugüne kadar. Hem de çok ciddi başyapıtlar. Yani o konuda çok şanslı bir oyuncu olduğumu söyleyebilirim.
Çok şanslı bir izleyici kitleniz de var. Gerçekten sizi tiyatro sahnesinde izleyenler ciddi bir şekilde yapışıp kalmış.
Rica ederim.
Yani bu bütün araştırmalarda bu çıktı ortaya.
Çok iyi bir iletişim var seyircimle, canlı performanslarda. Çok severim seyircimi ve çıkıp da dışarıda seyircisiyle konuşan oyunculardanım.
Hı hı. Ne konuşuyorsunuz?
Yani onlardan hiç kaçmam. Yani sohbet ederiz, oyunun üzerine konuşmalar yaparız.
3-5 dedikodu bir şey.
Tabii.
Kızlar nasıldım?
<laughs>
<laughs> Yaprağım.
Aklın fikrin orada Mesut'cum ama. <laughs>
Orada daha böyle şey oluyor tabii. Ama güzel hani birebir izleyicinin ağzından kritikleri almak herhalde insanı daha rahat hissettiriyordur.
Tabii. Evet, evet. Severim onu. Sıcağımdır o konuda.
Evet yani sıcak olduğunuz net. Yalan dünyaya girmenizle birlikte hakikaten daha farklı bir Hakan Meriçliler gördük. Çünkü biz sizin geçmişinizi az çok biliyoruz.
Evet.
Hakan Bey'in lütfen o ilginç bir şey var, diyaloğu var. Geçmişinizde bazı dizi çalışmalarınız var. Bir tanesini yakaladık ve sizi satın almak hiç kolay değilmiş.
Hı hı.
Bunu öğrendik.
Öyle mi?
Şimdi onu izleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Biz sizden para istemeye gelmedik. Yanlış anladınız. Doğu Bey bize yardımcı olacağınızı, Rusların işgal etmeye çalıştığı piyasada bizim güçlü olabilmemiz için doğru yönlendirebileceğinizi söyledi.
Vay be.
Kaç paraya ihtiyacınız var? Ben size yardımcı olacağım. 680 milyon dolar size nefes aldırır mı?
Bununla direnemeyeceğimiz güç yok.
Çok bomba sürprizmiş ha.
Of dedirtti mi?
Çok bomba.
<laughs> Bu arada Hülya abla vardı.
Acımasız bir hançer.
Of!
Of.
684 milyon dolar size rahat nefes aldırabilir mi şimdi?
Vallahi ben bu parayı hibe ettim.
Ha siz onu gönderdiniz o parayı.
Evet.
Maşallah büyük adammışsınız ya.
<laughs>
İlginçmiş abi. Sizi belli ki böyle bu rakamlarla satın alamayacağız. Dünya yalan mıdır?
Evet, yalandır.
Sizin için de yalan mıdır efendim?
Yalandır.
Yani tiyatronun dışında öyle mi?
Ama tatlı bir yalandır yani.
Böyle bildiğin sunturlu yalan ya böyle. Öyle katmerli.
Evet, bence öyle.
İyi hayırlı olsun o zaman. Dünyamıza hoş geldiniz. Yalan dünyaya hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Haluk şöyle devam edelim. Şaka bir yana sanırım Ata Demirer Berlin Kaplanı senaryosunu bizzat senden çaldı.
Yani hiç Ferdi abi araya girdi ama yani şey diyecektim, Ferdi abi aradan çekil.
Evet, değil mi?
Çünkü hani bir boksörden bahsediyorsak, bir Almanya'da hani yaşayıp doğup büyüyen bir boksörden bahsediyorsak o bizzat sensin.
Evet.
Ya biraz böyle enteresan gel.
Değil mi?
Ya izledin mi filmi Berlin Kaplanı'nı?
İzleyemedim ama tabii ki ne bileyim benim de aklıma gelmedi değil. Benden bir esinlendi acaba. <laughs> Yok yok yok.
Herkesin şimdi şu sıralarda çok moda şeyi.
Ya yok, bizim bir pusat geçmişimiz var.
Var tabii.
Doğal olarak birçok insan ondan esinlendi, onu gördüm. Hani daha sonra dizilerde falan yapıldı, hatta işte en son yine Kanal D'de bir dizide gördüm. Ama Berlin Kaplanı enteresan. İzleyemediğim için bir şey diyemeyeceğim ama daha çok komedi ağırlıklı bir şeydir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. O hoş bir komedi ama yani senin geçmişine özellikle çocukluğunla ilgili yapılan röportajlara baktığımızda hakikaten bir Küçük Emrah havası biz aldık.
Değil mi? Evet, evet.
Çok mu trajik bir çocukluktu?
Aslında değil, o dünyanın içinde olunca size hiç öyle gelmiyor. Yani acındıracak bir konuşmada yapmadım aslında ama
Hı hı. Durumun kendisi acı herhalde.
daha iyisini bilmediğiniz sürece o zaman o dünya size güzel geliyor. Hani şimdi gettoda büyümek, benim 12 yaşına kadar annem babam başımda yoktu ama işte o erik ağaçlarının tepesinde dolaşmak falan çok keyifliydi.
Hı hı hı.
Yani öyle bir Küçük Emrah modeli yok.
Hı hı.
Sadece acıklı tarafı aile fertleriniz, sokaktaki arkadaşlarınız oluyor. Onları da uyuşturucuya kaybetmek, orası, o tarafı çok üzücü.
Sen kimsesiz miydin? Tam onu anlamak istiyorum.
Babam çok erken yaşlarda bizi terk etti ve annem de başka bir şehirde çalışmak zorunda kaldı. Ben de anahtar çocuktum. Klasik anahtar çocuk terimi vardır Amerika'da, Almanya'da.
Hı hı.
Boynunda evin anahtarı var ve komşu kadınlara annem para verir. Günde bir öğün yemek verirler, sıcak yemek verirler ya da vermezler, siz de annenize söylemezsiniz üzülmesin diye. Hayatınız öyle geçer ama gerçekten çok keyifliydi. Sonra 6 yaşında okula gittik. Arkadaşlarımızla beraber işte çok şanslıydık, iyi öğretmenlerimiz vardı. Ama gettoya geri döndüğümüzde bir takım arkadaşlarımız o eğitimi alamadı.
Hı hı.
Onlara da sahip çıkmaya çalıştım. O yüzden de 16 yaşında sosyal danışman olarak çalışmaya başladım.
Yani etrafında çok fazla uyuşturucuda da yitirdiğin arkadaşlarım vardı.
Evet. Maalesef.
Ve hani buradan dersler çıkartıp şimdi anladığım kadarıyla da bu narkotiğe de danışmanlık yapıyorsun anladığım kadarıyla hocam.
Evet, bütün yurt çapında Türkiye'de de seminerler veriyoruz. Şu an Gebze'deyiz. Bir hafta daha oradayız.
Hı hı.
Toplam 15.000 öğrenciye, liseliye Gebze'de seminer veriyoruz. Her türlü bağımlılıklara karşı, başta madde bağımlılığı olmak üzere. Çocuklar çok aç. İlgiye, bilgiye, sevgiye. Zaten bu temel 3 aşıyı alan bir çocuk da pek tenezzül etmiyor yanlışlara, çetelere girmeye vesaire ya da işte gasp yapmaya ya da.
Hı. Dizi bağımlısı oluyor. Yani orada en azından dumanı yok.
Televizyon en büyük uyuşturucu. Zaten onu her zaman söylüyorum.
<laughs> Dumanı yok.
<laughs> İnternetten sonra gerçekten seçici olmaları gerekiyor. O da işte yine bir eğitimden geçmeleri gerekiyor.
O da bu işi bilen, hani yaşayan mı bilir, okuyan mı bilir ama siz yaşayarak anladığım kadarıyla öğrenmişsiniz.
Sizin gibi insanlar öğretmesi lazım.
Peki bu oyunculuk meselesi nasıl oldu?
O da bir gerekçeydi. Ben daha önce hukuk okudum.
Hı hı.
İlk devlet sınavından sonra ikinci devlet sınavına girmedim. Çünkü o esnada 45 kişilik bir grubum vardı. Yani baktım bağımlı gençler. Ama başka gettolarda vardı, başka gruplarda var. Başka gruplara giremeyen çocuklar da var. Onlara nasıl ulaşırım derken ilkokulda aldığım tiyatro aşısını hatırladım ve herkesin evinde bir aptal kutusu var sonuçta.
Hı hı.
Oradan mesajlar verdiğim vakit bir şekilde birilerine ulaşır diye düşündüm. Sinema televizyon okudum. Burs kazandım sponsor aracılığıyla Amerika'da okudum.
Hı hı.
Yönetmenlik ve senaryo okudum. Daha sonra Actors Studio School'a gittim. Aslında oyuncularımı daha iyi yönetebilmek için. Sonra oyunculuk teklifleri geldi ve takdir ilahi ilk filmim Almanya'da Kanakatak diye bir film. Esrarkeş bir Türk gencin gerçek öyküsünü anlattık.
Hı hı.
4 milyon seyirciyle buluştu. Ben de aniden yasaklandım orada. Çünkü böyle canlı yayınlarda birden işte tedavi merkezine niye Türkler alınmıyor, niye atılıyor falan dediğim vakit böyle Rusya'ya yolladılar beni film çekmek için bilmem nerelere.
Hı. Sen bildiğin Sibirya'ya sürgün yemişsin yani.
Sonra Türkiye'ye geldik. Evet ama çok yani acı verdikleri sürece özgür olduğumu hatırlıyorum. Onun için sorun yok.
Peki bu hukuk okurken boksun devamı da orman kanunu, yani kanunun geçmediği yerde orman kanunu mu giriyordu devreye?
Yani hukukçular da çok şaşırıyordu. Hani bu nasıl bir amele hukukçu diye. Ama sonuçta <laughs>
Ağzını kırarım senin diye. <laughs>
boksörler de çok şaşırıyordu. Ya bu inek ne yapıyor bizim yanımızda diye, affedersiniz.
Adalet arıyorum arkadaşlar.
Evet, evet.
<laughs> Ya ne bileyim herkese göre.
Ya adalet bulamıyorsunuz. Sadece hukuk okuyorsunuz. O, işte onu anladığım vakit zaten o yüzden hani bu silahı seçtim, medyayı seçtim. Çünkü gerçekten adalet öğretilmiyor size. Ama o paralel giden şeyler gerekçeydi. Gerçekten benim hedefim medyayı her zaman araç olarak kullanmak. Bir derdim var, onu anlatmak istiyorum.
Hı.
Amacım gerçekten hani çok şan şöhret olayım, yatım katım, villam olsun falan değil.
Onu yaparız zamanla ya, sorun değil.
Ya ama gerçekten mutlu eden şeyler değil.
Vallahi.
Hani yapacaksak tamam hayır demeyiz ama annem sevinir en azından.
Ya en azından ve hala anladığım kadarıyla baktığın arkadaşların da var.
Evet.
Onlar da severim.
Tabii tabii.
Bir de şey yani çok merak ettim.
Tabii.
Çevre kaç santim abi? Bir ekvator kuşağı falan olması lazım değil mi?
Vallahi yok hiç onları çoktandır ölçmüyoruz.
Ayıptır sorması.
O işte ne bileyim 18 yaşlarına falan kaldı abi.
Bıraktın mı? <laughs> Değil mi?
20 sene geçmiş.
18'e kadar bir ölçülür yani, ne oldu acaba diye.
<laughs> Evet.
Fena durmuyor böyle, hani güzel duruyor maşallah.
Ölçerlerdi.
Allah sahibine bağışlasın.
Çok teşekkür ederim.